Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün bütçesiz ve premiumsuz karakterimiz ile C Z farmına devam ediyoruz. Bugün troll döneceğiz. Troll'un bize bir saatte ne bıraktığını göreceğiz. Ben de bu videoyu çekerken sizden önce görmüş olacağım. Siz de benden sonra görmüş olacaksınız. Evet, bu arada yine küçük bir bilgilendirmemizi geçelim. Belki <laughs> gören görmeyen vardır. Artık elimizde Dual sekiz Cleaver var. Şu an Dual sekiz Cleaver'ımızı yaptık. Çarımızın üstü aynı. Görev shell'leri, iki tanesi Drakiye Shell artı yedi. Gerisi görev takısı biliyorsunuz. Old V P'miz, Old Ske'miz, Old Elf Belt'imiz var. Onun dışında bir şeyimiz yok. Oyunun etkinliklerinden bu arada beyler faydalanmaya devam ediyorum. J R'leri mümkün mertebe kaçırmıyorum. En önem gösterdiğim şeyler aslında bu. Çünkü farm ile bir şeyler yapmak, yani farma premiumsuz bel bağlamak gerçekten problem. Konuşurken bir yandan mob kesmeye başlayalım beyler. Bakalım bir saatin sonunda ne alacağız, ne alamayacağız, bakalım neler bizi bekliyor. Bu seri bu şekilde C Z'de kesebileceğimiz ne kadar mob var ise Asas ile bunu sizlere göstereceğim beyler. Yani buna şöyle sö-, e, diyebiliriz. Bütçesiz ve premiumsuz bir karakterle, bunu unutmayın. Oyuna hiçbir yatırımımız yok. Tamamen sıfırdan, sadece halihazırda seksen iki level karakterim vardı. Ve bu karakterimi oyuna girdim. Bu şekilde oyunda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, bir hedef koymaya çalışıyorum kendime. Bunları da sizlere göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bu arada, e, yine videonun sonunda ufak bir konuşmamız, sohbetimiz olacak. Şimdi farma geçiyorum hızlı bir şekilde beyler. Buraları hızlandırılmış bir şekilde sizlere göstereceğim. Yalnız kısa bir kısmını göstereceğim. Yani videonun on dakikasını, on beş dakikasını örnek veriyorum, kaç dakika sürerse video. Size on dakika boyunca hızlandırılmış bir görüntü göstermek açıkçası istemiyorum. Biraz da adam satırlarız. Ne diyorsunuz? Dual satırımızı taktık. Henüz dual satırımız ile adam satırlamadık. Biraz da adam satırlarız. Ee, videonun sonunu P K tarzı bir kapanışla yaparız. Gayet güzel olur. Sizin de belki hoşunuza gider, canınız sıkılmaz. Sürekli mob kes, mob kes, mob kes. Sizi de sıkmak istemem derken bir magı çamur aldık beyler. Gayet güzel, yeni başladık. Evet, şimdi ben bundan sonrasını size hızlandırılmış olarak göstermeye devam edeceğim. Videonun sonunda tekrar görüşürüz.
Evet beyler, C Z Troll farmımızı bitirdik. Şimdi hızlı bir şekilde size bahsedeyim konudan. altı tane Magi Chamber'ımız var. altı tane T S'miz var. Bir adet Priest Shell attı. Bunu kıracağız. Belki bir deko alırız. Bu konu kıyıda dursun. Şunlar beyler yaklaşık bir M altı yüz K yapıyor. Ee, şunları da şunları da sattığımızı varsayarsak iki M küsür bir para çıkar ortaya. Yani baktığınız zaman <coughs> değer mi bu vakti orada öldürmeye? Gerçekten değmez. Her attığım farm videosunun sonunda şunu söylüyorum. Gerçekten premiumsuz oyunda bir şeyler yapmak imkansız seviyesine ulaştırılmış. Gerçekten çok zor. Yani bilgisayarın başında uyuyana kadar, geberene kadar tabiri caizse farm atsam bile bir yerlere varman gerçekten uzun zamanını alır. Yani aylar ve yıllardan bahsediyorum beyler. O yüzden oyunda artık bu anlamda işler gerçekten çok zor. Bunu ben deneyimliyorum. Deneyimlerken de sizlere de aktarmış oluyorum. Bilginiz olsun. Şimdi farm muhabbetini bir kenara kaldırdık. Buraya kadar okeyiz. Biliyorsunuz dual cleaver'ımızı yaptık. Farmla, onunla, bununla, borçla, harçla derken dual cleaver'ımız ile hiç adam satırlamadık. Şimdi biraz da beyler adam satırlayalım istiyorum. Şöyle bir ufak P K'ya çıkacağım. Videonun sonu da bu şekilde çerezlik bir P K olsun istiyorum. Sizin de canınız sıkılmasın. Dediğim gibi videoyu full farm videosu olarak hızlandıra hızlandıra sizlere göstermek istemiyorum. Bu benim için de çok sıkıcı. Bana göre bir şey değil. Umarım hoşunuza gidecektir. Ben şimdi seri bir şekilde hazırlıklarımı tamamlıyorum ve P K'ya başlıyoruz. Biraz adam satırlayacağız beyler. O zaman seriden geçelim. Umarım Masteron'da birisi vardır. Şöyle sol altta humanların isimlerini görebiliyoruz biliyorsunuz. Bakalım burada farm atan birisi var mı? Evet. Var mı yok mu derken buranın böyle boş olması gerçekten şaşırtıcı beyler. Evet, devam ediyoruz. Bakalım satırımızı ilk kime tattıracağız? Tattıracağımız an siz göreceksiniz.
Derken evet, yakaladım kardeşim. Acaba bu satıra ilk ölecek kişi sen misin? Zerina. Bak kardeşim. Şöyle bir, şöyle yetmiş beş atıyorum. Çok güzel öldün ya. Gerçekten çok güzel öldün. Satırımın tadına ilk bakan oyuncu sensin kardeşim. Hakkını helal et. Bir gün bu videoyu umarım denk gelirsin. Bu arada üç dört kişi gördüm beyler. Şurada şöyle bir görünmezlik atalım. Evet. Bir kardeşimiz geldi. Kanka hemen üçlü beşliye giriyorsun. Ayıp değil mi ya? seksen atıyorsun bak. üç defans basılıyken seksen atmam büyük bir hataydı. Bunu bir kere söyleyeyim. Yalnız çok fena vurmuyor mu ya? Gerçekten çok fena vuruyor. Öleceğim lan bir dakika. O da ölecekti ama ben de öleceğim bir dakika. Kanka biraz sakin olur musun? Tamam, ben seni sakinleştirdim. Senin sakin olmana <laughs> gerek yok. Kritiksiz kesebildik. Çok güzel. Gerçekten güzel. Evet beyler, satırımızın tadına bakan ikinci oyuncu Luxor oldu. Evet, üçüncü oyuncu orada Mastodon dönüyor şu anda. Görüyorsunuz, size şöyle bir futbol spikeri gibi şimdi nasıl adam satırlanır bunu göstereceğim. Evet, Wolf'umuzu bastık. Şimdi satırımızın tadına bakacak olan yeni kardeşimizin yanına gidiyoruz. Bu kim? Batistuta. Hop, tozumuzu bastık. Kardeşim ne var senin elinde? dokuz M D ve V B takıyor beyler. Bu tehlike sinyali demek oluyor bizim için. Adam dokuz M D'li, sıkıntı büyük. Ve bu adamın buff'ı var. Hemen kanıtlayayım. Kritik bastı. Evet, altı bin yüz civarında bir canı var. O da bana yüz de attı şu anda. Test ediyor beni. Kardeşim, o bir dakika, bilgisayar kastı. Bir dakika, sakin ol. <laughs> Bekle kardeşim. Gel şimdi. Bak ben sek açayım sana. Senin kritiğin de bitti. Seri geliyorsun kardeşim. Seri ve H D. Bir dakika, V S atalım. Evet. Beyler, Batistuta'yla bir V S deneyeceğiz. Yeksil diye birisi geliyor. Bu sıkıntı. Hop kardeşim bak, böyle şeyler yapmayın. Böyle şeyler yapmayın. Bak elimi kolumu titrettiniz. Yapmayın. Ben V S istedim. Sen zınk diye vurdun bana. Yakıştı mı? Yakışmadı. Ama hepinizle oynayacağım. Hepiniz satırımın tadına bakacaksınız. Sakin sakin. Yavaş yavaş. Relax. Şöyle bir alttan müzik vermem lazım seri bir şekilde. Devam edeceğiz. Evet beyler, kovalamaya devam ediyorlar. Çıldırmışlar. Bir kritik daha geldi.
İki kritiğe düşer miyiz? Düştük. Beyler. İntikam ne diyoruz? Soğuk içilen bir içecek diyoruz. Kanka seni bulacağım. Batistuta seni bulacağım. Sonra seni bulacağım birader. Sonra seni de bulacağım. Seni de bulacağım. Buraya seri bir şekilde geliyorum. Evet beyler, şu anda Stone Golem'e geldim. Az önceki sahneyi hepiniz izlediniz. Tabiri caizse içimden geçtiler. Ve bu arkadaşlar bufflıydı. Bu arkadaşlara buff'ı atan Price'lar burada. Beyler, satırlanacaksınız, haberiniz yok. Müslüm kardeş. Bak geldim. Bak ben geldim ben. Selamun aleyküm Müslüm kardeş. Elini düşürdüm Müslüm. Kardeşim lan o potu nasıl çevirdin? Helal olsun lan. Helalim var. Canım birden gerçekten onu çevirdin.
A few moments later.
Evet beyler. İntikamımızı alacağımız arkadaşları bulamadık. Lakin buralara kadar yürüdük. Karşıma zınk diye bir mage düştü. İleride de adamlar var, gördüm. Wolf'un bitiyor. Wolf'un bitmeden buna vurmam lazım. Şu bir, şu iki, şu üç, dört, beş, altı, yedi. yedi olmadı. Şimdi yedi, sekiz, dokuz. Wolf'suz vuruyoruz. on, on bir derken yarısı Wolf'lu yarısı Wolf'suz bir şekilde kestik, satırladık. Şimdi seri bir şekilde arkamdaki arkadaşlara geçiyorum. Kardeşim sen yine mi denk geldin? Şöyle bir küçük bir afık kalmıştı. Bir alt tapta işim vardı. Hemen zınk zınk vuruyorsun ya. Şu attığı zehir skill'i iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş vuruyor. Çok sıkıntı benim için. Kanka yetmiş beşin tek atıyor senin. Senin yetmiş beşinden korkuyorum biliyor musun? Bak bir K can kaldı ya. bir K can kalıyor adam yetmiş beşine vurduğum anda. Sıkıntı. Şimdi sana yine döneceğim birader. Yanlışım yoksa bu senin üçüncü kesişim olacak. İnatla geliyorsun üstüme kardeşim. O zaman yapıştıralım. Bakalım ne oluyor. Spike oturmadı. Trust oturdu. <clears throat> Bakalım. Bu sefer kesebilecek misin? Kesemedin ama çok güzel zorladın kardeşim. Eline sağlık. Devam ediyorum. Evet beyler, sağı solu gezdik. Orada kapıştık, burada kapıştık. Yan gel yat Osman derken Mastodon'a yeniden geldim. Alacağımız bir intikam vardı. Bu intikam Batustita ile V S atacakken şu Yexel kardeşimizin gelip zınk diye bize vurmasıyla ve bizim kaçışımızla devam etti. Sonucunda ben öldüm. Gördünüz zaten, oraları göreceksiniz. Sanırım Mastodon dönüyor burada. Evet, bir Karus var burada. Bu Mastodon'u dönen kim? Ve Yexel. Buradasın birader. Seriden bir Gem of Defense basıyorum. Ee, ağaç S C'miz var mıydı? Yok. Kanka kritik yedin. Benden de yiyeceksin. Spike'ı atamadım ama sıkıntı yok. İntikamımızın yarısını almış olduk senden be kardeşim. Hakkını helal et. Bir kez daha şansımı son olarak denemek istiyorum. Bakalım V S gelecek mi Yexel? Kanka tam kafa kafaya denk geldik.
Bu sefer daha güzel bir V S atmaya çalışacağım. İşimiz gerçekten zor. Adam beyler tek atıyor ya. O spike'ı bir koyuyor, benim can yok, çar yok ya, çar yok. Evet, bu arada buff'lı yine. Umarım silmiştir, bakalım. Beyler altı K canı var şu anda. Kritik bastı şu an. Bu nasıl bir V S oldu ya? Kanka bu nasıl bir V S oldu Allah aşkına? Duruyorsun, başlıyorsun, bir şeyler yapıyorsun, anlamadım ki. Oğlum adamın ezik skill'leri bile boru gibi canımı alıyor ya. Ikınıyoruz beyler. Bütün şansımı deneyeceğim. Hadi oğlum, Spike Truce döndü. Lan mana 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 mana. üç defans. Çok güzel. Kardeşim ramak kaldı. Rival alıyordum aynı zamanda senden. Eline sağlık diyorum ama çok saçma bir V S oldu gerçekten. Başladık, durduk, ben daldım, sonra geri çekildim. Sonra sen kritik bastın falan filan. Karman çorman bir şeyler oldu. Çözemedim. Afık mı kaldın şimdi ölüp onu da anlamadım ama eline sağlık. Yine güzel V S'ydi. Devam ediyoruz. Evet beyler, P K'mızı da sonlandırdığımıza göre günün şöyle kısa bir özetini geçelim istiyorum. Bugün ne yaptık? Bugün premiumsuz ve bütçesiz karakterimiz ile bir saat kadar C Z Troll farmını denedik. Sonuçları hep beraber gördük, izlediniz. Şu anda videonun sonuna geldiniz. Şu anda buradasınız. Ufaktan şöyle çerezlikte bir P K'mızı attık. Şöyle küçük bir eğlendik beyler. Gayet güzel oldu benim için. Şöyle üç beş adam kestim. Bu arada Cleaver'ın, e, elimde dual oluşundan beri yaklaşık iki gün geçti. İlk P K'ya çıkışım, ilk, e, video çekişim daha doğrusu. Anca vakit bulabildim ve anca bunu yapıyorum. Gayet güzeldi, gayet eğlenceliydi benim için. Umarım sizin de hoşunuza gider. Şunu yine belirtmek istiyorum bu arada beyler. Bu oyunda gerçekten eğlenip stres atmanız için illa beş bin lira, on bin lira, on beş bin lira, yirmi bin lira, yok efendim yüz bin lira, yok iki yüz bin lira. Yani böyle bir karakter dizmenize gerek de aslında pek yok. Ben elimden geldiğince bunu göstermeye çalışacağım. Ben bu şekilde bu oyunda eğlenebiliyorsam sizlerin de eğlenebileceğini düşünüyorum. Neden olmasın? Çünkü canlı canlı bunu size gösteriyorum. Umarım imkanım olur da, fırsatım olur da belki canlı yayın falan da açarım. Size bunları canlı olarak da gösterebilme fırsatını umarım yakalarım beyler. Evet, lafı daha fazla uzatmıyoruz. Nostaljik silahımızla kapanışımızı yaptık. Şöyle de satırımız ile son pozumuzu verelim. Allah'a emanet olun beyler. Hoşça kalın.